Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir yumak ipim var. Merserize ip kullanacağım. Biraz ince. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle şunu kullanmıyorum. Bundan sonra beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincirimi çektim. bir, iki defa doladım. Hemen buradan birinci zincirime batıyorum. Şöyle ilmeğimi çıkardım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, üç seferde kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim ara kısmına. Başına bir, iki kere doladım. Şöyle sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye batıp yine ikili trabzan yaparak üç seferde çıkıyoruz. iki iki kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincirimi çektim. Hemen başına bir, iki kere doladım. Buradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye batıp üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. üç seferde kapattım. Bu şekilde arkadaşlar on üç tane olana kadar yapalım. Ben kendime göre ayarladım arkadaşlar. Sizin çocuğunuzun baş çevresini ölçerek ayarlayabilirsiniz bu bölümü. Ben bunu şimdi tamamlayayım. Şöyle arkadaşlar yapıp hepsini tamamladım. Burada toplamda on üç tane böyle modelimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani böyle toplamda on üç tane model yaptık biz.
Sonuna geldim. Şöyle ipimi makasla kestim ve bitirdim. Şimdi yeniden başlayacağız. Hemen ipimi alıyorum. İpime bir tane yeni zincir çekiyorum. Şöyle zincirimi çektim. Buradaki son yaptığımız arkadaşlar, yaptığım yuvanın içine. Şöyle şu kenardan başlıyorum. Kenara batıp şöyle zincir ipimin de üzerine bir tane sık iğne ile ipimi buraya tutturmuş oldum. Şöyle yuvamız burada belli. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane buraya zincir çektim. Hemen şöyle zincirin altından batıyorum. Üstten ipimi alıp buraya bir tane zincir çekip bırakıyorum ilmeğimi. Tekrar altından girip ilmeğimi alıp bir tane zincir çekip bırakıyorum. üç oldu. altı tane yapacağız. Altından girip şöyle ilmeğimi çıkardım. Bir tane zincir çekip bıraktım. Tekrar altından giriyorum. Zincir çekip ilmeğimi bıraktım. Tekrar alttan girip şöyle ilmeğimi çıkarıp bıraktım. Şöyle altı tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi şöyle yuvamın içine batıyorum. Yuvamın içine battım. Yine aynı şekilde zincir çekip ilmeğimi çıkardım. Şimdi şöyle iki iki kapatacağız. İkisini bir kapattım. Şunla buradaki bir taneyi beraber kapatıyorum. Modelimizi kapattık. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Şu iki ilmeğin arasına şöyle belli arasından batıp sık iğne ile zincirimi kapatıyorum. Şöyle döndürüyoruz. Şurada gördüğünüz gibi ilmeklerimiz var. Burada en baştaki ilmekten hemen ilmeğimi batıp ilmeğimi çıkardım. iki, üç, dört, beş, altı. Yine altı tane ilmek çıkardık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen iç kısmına batıyorum. İlmeğimi yine çıkardım. Bununla beraber yedi tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane oldu. Şimdi bunları iki iki yine kapatıyoruz. Başta iki. Şimdi şu ilmekle şu ilmeğimi beraber kapatıyorum. Kapattık. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Hemen şuradaki iki ilmeğin arasındaki kısma batıp bunları kapatıyorum. Tekrar başına almadan şöyle ilmeklerimiz gördüğünüz gibi belli zaten. Bunlara batıyoruz şöyle bak gördüğünüz gibi bunlardan ilmek çıkarıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğimi çıkardım. Tekrar yuvanın içine batıyorum. Yuvanın içinden ilmeğimi çıkardım. Zincirimi çektim. yedinci modelimi çıkarmış oldum. Tekrar bunları bu şekilde kapatıyorum. Bunlar on beş tane şu kenardaki pipiriklerimiz olana kadar yapıp tamamlayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Bunu da hemen sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç. Bunlar on beş tane olana kadar yapıp tamamlayalım. Şöyle arkadaşlar on beş tane olana kadar yapıp tamamladık. Şimdi şöyle sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şöyle arkadaşlar tek sayı yapın ki burada bağcık yapacağız. Ben buraya yedi tane buraya ayırdım. yedi tane de buraya ayırdım. Bir tane ortada bağcık için bırakmış oldum. Hemen bir sonraki sıraya geçiyorum. Şöyle bir, iki, üç. üç tane tığıma doladım. Şöyle hemen düzeltiyorum. Buradaki yuvamın içine batıyorum. Hemen buradan bir tane ilmek çıkardım. Öncelikle bir tane tek çıktım. Şöyle iki, üç, dört, beş. beş seferde çıktığımız bir tane trabzan yaptım. Beşli bir trabzan. Hemen yine zincirin altından batıyorum. İlmeğimi çıkarıp bir tane zincir çekip ilmeğimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğimizi yaptık. Hemen yuvanın içine batıyorum. Yine yedinciyi yuvanın içinden yapıyoruz. Bunları aynı şekilde iki, iki kapatıyoruz. Az evvel yaptığımız gibi yapıyoruz. Hiç farklı bir şey yapmadan. bir, iki, üç, dört. Aynı yere batıyorum. Kapattım. Tekrar buradan hemen ilmek çıkarıyoruz. altı tane. İlmek yerlerimiz zaten belli. bir, iki, üç, dört olmuş pardon. Şöyle beş, altı. altı taneyi çıkardık. Hemen yine yuvanın içine batıyorum. Yine bunları iki iki kapatıyoruz. dört zincir, bir, iki, üç, dört. İkisinin arasına batıyorum. iki tane ilmeğin arasına şöyle batıp pipiriğimi yaptım. Bunlar arkadaşlar şöyle bir, iki, beş tane olana kadar yapıp tamamlıyorum. beş tane pipiriğimiz olana kadar yapıp tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci bizim son pipiriğimizdi. Sıramızı burada bitirdik. Yine bir, iki, üç. üç defa doluyorum ve bir sonraki yuvaya geçiş yapıyoruz. Şöyle hemen yuvanın içine batıyorum. Şöyle hemen önce tek. Tek ilmeğimi buraya sabitledim ve iki, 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 beş seferde kapattım arkadaşlar. Şimdi bunu arkadaşlar hepsini aynı şekilde buradaki yuvalara beşli yapıp ve köşedekine de on beşli yaparak şöyle köşedekine de bu şekilde modelimizi yaparak şöyle buraya kadar yapıp tamamlayalım.
Şöyle hepsini yapıp tamamladım arkadaşlar. Başlangıç kısmına geldik. Buradan başlamıştık ve buradaki beş tane pipirikten sonra hemen başlangıca pipiriğin altından şuradan batıyorum. İlmeğimi çıkarıp şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırıp bir tane de zincir çekiyorum. Zincir çekip hemen makasımı alıyorum. Şöyle uzun keselim ki kolayca bunu sonra aşağı alacağım. Şöyle arkaya alacağım. İpimi uzun kesmemin nedeni kolaylıkla tutup şöyle aşağıya almak için arkadaşlar. Şöyle hemen içinden geçiriyorum. Yine buradan şöyle şuradan geçirip bir kere geçirdim. Sonra bir kere zincir çektim ve iyice sıkıladıktan sonra hemen kesiyorum. Şimdi modelimizin bağcıklarını yapmaya başlayalım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Biz şuna bağcığımızı yapacağız. Şuradan yine sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kenarlara bıraktık arkadaşlar. on dört tane kenarlarda var. on beşinci burada ortada kalmış oldu. Buradan hemen şöyle öncelikle bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde başlarsanız daha güzel sağlam olur. Hemen buraya zincirimi çektim. bir, iki zincir çektim. Başına bir kere doladım. Hemen aynı pipiriğime batıp buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. bir, iki zincir başına aldım. Aynı trabzanın içine batıp buraya yine ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Başına aldım. Aynı trabzanın içine ikili trabzan yapıyorum. Bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Toplamda on beş trabzan yaparak ben burayı tamamlamış oldum. Sizin dediğim gibi çocuğunuzun boy baş ölçüsünü alarak bu bağcıkları uzatabilirsiniz. Modelimiz bitti. Şimdi uçlarına pipiriklerimizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Son çektiğim, ilk baştaki çektiğim zincirin içine batıp şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş. Son Kapattığım yere tekrar battım. Şöyle kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar son kapattığım ikinci, yani ikincinin hemen veya bunun başlangıcına batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bunları getirip buradaki son yaptığım trabzanın içine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir tane zincir çektim. Şöyle uç kısmını da böylelikle tamamlamış olduk. Şimdi buralarıyla da uyum sağlamış oldu pipiriklerimiz. Bir zincir çekmiştik. Hemen bunu şöyle uzun kesiyorum. Yine bunu aynı şekilde içeri alarak saklayın arkadaşlar. Bunu da yine saklayıp burada şöyle aşağı doğru çekip saklayalım. İkinci kısmını da ben şimdi yapıp şuraya da yapıp tamamlayayım arkadaşlar. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. İki bağcığını da yapıp bitirdim. Ben şöyle incilerle süsleyeceğim arkadaşlar. İpimi buraya tutturdum. Şöyle orta büyüklükte inciler üç tane dikerek, isterseniz siz bunları kullanmayabilirsiniz. Bunlar sizin zevkinize kalmış. Şöyle üç tane boncuğumu, incimi geçirdim. Buradan hemen şu kısımdan aşağıya alıyorum iğnemi. Şu şekilde incilerimi dikmiş oldum. Şöyle tersini döndürüyorum. Buradaki hemen zincirden ipimi geçirdim. Hiç kesmeden ipimi öyle yürüteceğim. Tekrar üç tane inci alıyorum. Şöyle şu kısımdan yine aşağı inerek bu şekilde incilerimizi dikip bandanamızı süsleyip tamamlayalım arkadaşlar. Ben incilerimi dikip tamamladım. Bence çok şık ve çok da güzel oldu. Umarım siz de beğenir, benimle beraber yaparsınız arkadaşlar. Bugün de bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.